Kanala yeniden hoş geldiniz. Direkt videoya geçelim. Haftalık Bollinger Bandlarına baktığımız zaman resmi olarak en sıkı, yani buranın en dar olduğu dönemdeyiz. Bu dediğim tüm Bitcoin tarihi boyunca geçerli. Bilmeyenler için Bollinger Bandları bir varlığın fiyatının e, basit hareketli ortalamasından hem pozitif hem de negatif iki standart sapma olarak çizilir. Bu da bize gösteriyor ki yakın zamanda volatilite artacak. Bu arada bu gördüğünüz zamanlarki kadar olmasına gerek yok. Çünkü o zaman Bitcoin bambaşka bir yerdeydi. Şimdi bambaşka bir yerde. Piyasa değeri yarım trilyon. E büyük bir şey yerinden oynatması daha zordur. Ama hala tüm kripto varlıkları küçük ve volatil ve volatil olmaya devam edecek. Bu tarihin en sıkışık Bollinger Bandı bize oldukça sert ve dik hareketler geliyor diyor. Bakın oldukça yatay bir hafta geçiriyoruz. Piyasa değerinde çok bir değişim yok. Bitcoin konsolide oluyor ve aslına bakarsanız bu kötü bir şey değil. Sürekli anksiyete, panik halinde olmaya gerek yok. Dışarı çıkın, blockchain'de yeni bir şey öğrenin, kanaldaki videoları izleyin, plan yapın. Şimdi hali hazırda QuantFury'deyken altcoin'lere gelmeden önce size güzel bir gelişmeyi göstermem gerek. Trade etmediğiniz zaman duran boş paranız için oldukça güzel bir gelişme şu an dolar bazında yüzde beş nokta yetmiş beş veriyor ve günlük olarak bakın burada nakdinizin olduğu yere tıklayıp geçmişe gideceksiniz ve detayları görebilirsiniz. Herhangi bir şey yapmanıza, stake etmenize, kitlemenize filan gerek yok. Zaten onunla da alakası yok. İstediğiniz an çekebiliyorsunuz. Bu arada kanala yeni gelen, dolayısıyla QuantFury ile yeni tanışan varsa burada kriptolara, yabancı fonlara, yabancı hisse senetlerine, birçok varlığa tek bir platformdan işlem yapabilirsiniz. Hatta kayıt olurken emir davet kodunu girerseniz iki yüz elli dolara kadar ücretsiz yabancı Apple, Tesla gibi hisse senedi veya kripto kazanacaksınız. Herkes için geçerli. Şimdi size uzun süredir kripto türevleri, sentetik varlık coinleri, bu projeler çok ucuz. Gerçek dünyada çok büyükler. Burada da kalkış başladı ama fiyatları geride kaldı. Bunlar deli gibi para basıyorlar ve hali hazırda gerçek dünyadaki sentetik varlık türev sektörü sıkıntılı. Bu yüzden buraya geçiş hızlanmaya başladı. O yüzden sentetik varlık, kripto türev coinleri devasa olacak diye diye kanalı takip edenler bilir. Dilimde tüy bitti. Her videoda usanmadan, sıkılmadan kripto türevlerinden bahsediyordum. Ve Synthetix <laughs> artık ilk elliye giriyor. Bakın buralardan beri anlatıyorum. Buradan dönüş yaptı çünkü fark edilmeye başlandı. Çünkü fark edilmeden bir yere kadar gidebilirdi. Kanalı takip edenler de fark eden ilk yüzde birlik kesim içerisinde ama hala çok erken aşamadayız. Şu soruyu, yanlış soruyu çok soruyorsunuz. Hangi kripto türevleri coin'i? Burada görüldüğü üzere ve benim aylarca söylediğim gibi Synthetix önde. Projelerin tasarlanmasında da Synthetix daha önde, token ekonomisinde de Synthetix rakiplerinden daha önde.
Synthetix daha çok kullanıcıları ve özellikle Synthetix sahiplerini ödüllendirme üzere tasarlanmış. Çünkü para basıyor ve bu gelirin yüzde yüzü Synthetix sahiplerine gidiyor. Bu oran G M X'te yüzde otuz, D Y D X'te yüzde sıfır. Ama hala dediğim gibi bu sektörde daha çok başlardayız. Ne olacağı hiç belli olmaz. Bu yüzden bu gelecek vadeden devasa olabilecek sektörleri bulup onlardan birkaç adet coin'lik sepet yapmalıyız. Bakın kriptolarda inanılmaz asimetrik risk var. İşin bir tarafında paranın tamamını hadi kaybedebilirsin. Asimetrik risk budur. Paranın tamamını kaybedebilirsin. Ama asimetrik risk olması için, gerçekten aptalca risk olmaması için kaliteli varlıklara yatırım yapmalısın. Girişim sermayeleri gibi düşünmelisin. Şirketleri seçerken çok dikkatli olmalısın ve diğer tarafta seni muazzam rakamlar beklemeli. Kriptolarda asimetrik risk var ama bu kripto türevleri gibi bahsettiğim ve birazdan bahsedeceğim sektörlerde asimetrik risk çok daha fazla. Bu söylediklerim her zaman dediğim gibi yatırım tavsiyesi değil. Bu kanal dump, pump kanalı vesaire de değil. Tek amaç eğitimdir. Bu yüzden size blockchain'i öğretmeye, insanlığın hayatını değiştirecek olan teknolojiye, internetten sonraki bazılarına göre internetten bile en büyük şey olan blockchain'e adapte olmanıza yardımcı oluyorum. Ben size veriyi, datayı, teknolojisini, analizlerimi paylaşayım, kendinize yatırım yapmanızı sağlayayım. Gerisi önemli değil. Çünkü zenginlik, gerçek zenginlik yalnızca eğitimle gelir. Kumar oynayarak değil. Para kaybetmeniz, kazanmanızın benim hayatıma bir etkisi yok. Ha etkisi var. Kazandığınız zaman kanala geri dönüp ha gerçekten blockchain'lerden iyi anlıyor. Yaptığı şey iki üç çizgi çekip kumar oynattırıp insanlara aldırmak sattırmak değil deyip videoları daha çok izlersiniz. Ki ayı piyasasında bile videolara oldukça ilgi fazla, iyi ki varsınız. Video bitmedi. Bu normalde kapanış cümlem, birkaç coin daha var. CoinMarketCap'e gelelim. Söylediğim diğer sektörde DeFi. Aslında kripto türevleri de DeFi içerisinde ama kategorize edersek daha iyi olur. Ee, DeFi coinlerinde neler vardı? Bunlar Aave, Maker gibi coinlerdi. Maker'a gelelim. Elf gözlerim ilginç şeyler görüyor. Normalde biz ne görmeye alışığız? Kurucular, ekip enflasyon yaratarak token satarlar ki proje sürdürülebilir olur. Kaynak yaratırlar. Elbette bunu ne kadar az yaparlarsa o kadar iyidir. Ama küçük miktarda enflasyon hepimiz kaldırabiliriz, anlayışla da karşılayabiliriz. Çünkü ekip giderleri, donanım giderleri, yazılım giderleri, Ar ge giderleri, pazarlama vesaire bir sürü şey olabilir. Maker'da gördüğüm şey, Rune Christensen, Maker kurucularından satmayı bırakın, Maker alıyor. Bakın bu nadir görülen ve oldukça olumlu Beni de şaşırtan bir şey ama her şeyin bir sebebi vardır. Sebep ne? Gelelim. Maker projesi iyi para kazandığı için şu an cidden iyi gidiyorlar. Gelirleri artıyor. Bu yüzden paraya çok ihtiyaçları yok gibi gözüküyor. Bakın gelirlerini dokuza katladılar. Maker'da dolar maliyet ortalaması için iyi projelerden biri. Chainlink'e gelmemiz lazım. Gelelim. İşler iyi gidiyor. Chainlink büyüyor. Zaten kendi alanında, Oracle'larda tekel ve büyük bir gelişme var. Birlikte çalışabilirlik, interoperability protokolünü yayınladılar. Ve hemen Aave, Synthetix gibi DeFi büyükleri, evet Synthetix'te hala erken aşamada olsak da biz ilk konuşmaya başladığımız zaman CoinMarketCap'te neredeydi? Artık ilk elliye giriyor. Bu yüzden büyük diyebiliriz. Synthetix bunu zincirler, farklı blockchain'ler arasında token transferi yapmak için kullanıyor. Normalde bunun için bridge'ler var. Ama hem merkezilik açısından hem de onların getirdiği bazı kısıtlamalar açısından aslında önemli bir gelişme. Synthetix likiditesinin bridge dediğimiz, şimdi bahsettiğim köprülerin dezavantajlarını hiç yakalanmadan en yüksek talep alanlarına kolay bir şekilde hemen transfer olabilmesi demek. Chainlink'i devasa bir hizmet sağlayıcısı olarak düşünebilirsiniz. Anlamayanlar için problem değil. Bitcoin, Ethereum, Solana, Avax gibi katman bir blockchain'i değil de farklı çözümler üreten, bunların başında blockchain'ler, akıllı kontratlar işlemi gerçekleştirme konusunda harikalar. Ve birçok şeyi değiştirecekler. Şimdiden değiştirmeye başladılar. Ama blockchain'e gerçek dünyadan veriyi getirmemiz gerek. Gerçek dünyadan blockchain'e veriyi getiren kişi blockchain'i manipüle etmek isteyebilir, sahte veri getirebilir. Mesela şöyle düşünün. Benim tarım arazim var ve blockchain üzerinde artık sigorta projeleri çıkmaya başladı. Diyelim ki ben tarım arazimi önümüzdeki altı ay boyunca yağmur yağmama riskine karşı sigortalatıyorum. Yağmur yağmasa da en azından bir güvencem var. Yağmur yağıyor ama ben veya başka biri, manipüle etmek isteyen biri, belki fazla para kazanmak istiyorum. Akıllı sözleşmenin nereden haberi olacak benim tarlama yağmur yağıp yağmadığının? İşte Chainlink'in en büyük özelliklerinden biri dış dünyadan blockchain'e veri getirmesi. Bunu da Oracle'lar sayesinde yapıyor. Oracle'larda da Chainlink şu an açık ara tekel. Fiyat takipleri vesaire aklınıza gelemeyecek birçok yerde kullanılıyor. Harika işler çıkarıyorlar. Dahası da var dediğim gibi, büyük bir hizmet sağlayıcısı olarak düşünün. Bir saniye. Gördüğünüz hizmetleri veriyorlar ve hepsinde de iyiler. Hem altını doldurarak hem de hızlı ilerliyorlar. E bu da network effect yani ağ etkisi için önemli. Projenin hızlı yayılması için önemli ki zira yayılıyor. Potansiyel büyük ama tek bir endişem merkeziyetsizlik problemleri var. Yani Oracle'lar Çok merkeziyetsiz yapılar değiller henüz. Fakat yine de blockchain'e katkıları tartışılmaz. Bu zamanla nasıl ilerler göreceğiz. Linki sepetime ekleyebilirim. Hala plan aşamasındayım. Eğer öyle olursa ileriki videolarda haber vereceğim. Buradan direkt başka bir sektöre gelelim. Web üç günün sonunda merkeziyetsizlik, sahiplik, permissionless, kimseden izin almamak demek. Web ikide sahip siz değilsiniz. Sizler sadece birer ürünsünüz. Web üçte herkes hem tüketerek değer yaratacak, tüketici olacaklar, hem de sahip olacaklar. Elbette çok özelliği var, hayatımızı değiştirecek blockchain ama bu temeller üzerinde tasarlandı. İşte sahiplik dedik. Sahipliği ilk insanlara gösterecek, insanların en çabuk adapte olacağı alanlardan biri oyun ve metaverse. Burada sahiplik olacak, birlikte çalışabilirlik olacak. Bunlar her biri farklı dünyalar, oyunlar, birbirlerinden bambaşka farklı şeyler ve hepsinde kendi para birimleri kullanılıyor. Yani aslında birçok token'ın kullanım alanından daha fazla. Bunlar direkt kendi dünyaları var ve her şey kendi para birimleriyle işliyor. Ağ üzeri yapılan şeyler hariç, çünkü genelde bunların çoğu Ethereum üzerinde gas fee olarak Ethereum alınıyor. Ve evet, Ethereum hakkında hala çok olumlu düşünüyorum. Hala on bin dolar kolay bir hedef. Benim aklımdaki fiyat daha fazla ama garanti olsun diye söylüyorum. Şimdi burada da ağ etkisi yani network effect yüksek. Çünkü ödüllendirme var. Finansal ödüllendirme ve sahiplik. Bu da oyun ve Metaverse'e dışarıdan çok fazla oyuncu getirecek. Çok fazla tüketici getirecek. İşin diğer tarafında şirketler içinde artıları var. Çünkü oyunda veya başka bir yerde herhangi bir etkinlik olabilir, Metaverse olabilir, oyun olabilir. Burada herhangi bir şeyi ne olursa, bir oyundaki silah da olabilir, herhangi bir konsere giriş bileti de, süresiz giriş bileti. Bunu telif gibi düşünün. Bu N F T üzerinden oyunun geliştiricileri telif gibi bir şey ayarlayabilir. Blockchain üzerinde bu yapılıyor ve her satıldığında ömür boyu o spesifik N F T'den, N F T'leri sadece resim olarak düşünmeyin. O saçma sapan resimlerin hiçbir anlamı yok. N F T'ler non-fungible'dır, eşsizdir. Bu iş tapuya kadar gidebilir. O resim gibi saçmalıklardan size hiç bahsetmedim. Kanalda hiç kimseye N F T aldırmadım. Çünkü onlar da aynı shitcoin'ler gibi. Her yeni teknolojide çok fazla fırsat olduğu için dolandırıcılar da fazladır. Bunda yapacak bir şey yok. Şimdi ne diyordum? İşin diğer tarafında geliştiriciler için de olumlu. Herhangi bir N F T'yi, bu her şey olabilir. Bunun üzerinde telif hakkı yaratıp iki yüzüncü satışında da elli yıl sonraki satışında da hala para kazanabilirler. Ama tek olay iyi oyun, iyi proje olmaları gerek ki insanlar mevcut sistemi terk edip buraya gelsinler. Çünkü diğer tarafta geleneksel geliştiriciler, oyun şirketleri tam baron olmuş durumda ve merkezilikten oldukça keyif alıyorlar. Bu yüzden yapmanız gereken şey, projeyi seçerken buraya gelip Açıkçası denemek. Evet, denemek. Hangisini kullanmaktan keyif aldın? Hangi spor etkinliklerine katılım platformu seni daha çok eğlendirdi? Sanat ile ilgili proje, oyunlar, neleri kullanmaktan keyif aldıysan basitçe onun büyümesi en muhtemel. Hiç oyun oynamıyorum ama insanlar deli gibi oyun oynuyor ki burası sadece oyundan ibaret değil ve bu sektörün nereye gidebildiğini görüyorum. Bakın, Amerikan bankaları gittikçe artarak müşteri hesaplarını kapatıp para çekimlerini engelliyor. Siz karar verin. Sahip başkaları mı olsun, siz mi? Üçüncü şahıslara, tekellere mi bağlı olun yoksa bağımsız mı? Merkeziyetsiz mi? Başkasının izniyle mi hareket edin yoksa özgür mü olun? Başıma bir şey gelmez diyenler iki bin ondaki Suriye'yi, iki bin on yedideki Venezuela'yı, yirmilerdeki Almanya'yı, kırklardaki Rusya'yı, son birkaç yılın Ukrayna'sını, Rusya'sını unutuyorlar. Bu yüzden yüzde doksan iyimser olun. Çünkü iyimserler geleceği inşa ederler. Ama yüzde on paranoyak olun. Çünkü yalnızca paranoyaklar hayatta kalırlar. Bu yüzden merkeziyetsiz cüzdanınız olsun. Paranızı orada tutun. Basit güvenlik önlemleri aldıktan sonra artık kendi bankanız siz olacaksınız. Ne bir banka ne de bir kripto para borsası. Görüşürüz.